Herkese selam arkadaşlar. Fakir Bebeğin ikinci bölümüyle hoş geldiniz. Arkadaşlar önceki bölümü, önceki bölümde arkadaşlar bildiğiniz gibi Faruk işini iş bulmuştu. Bu bölümde de arkadaşlar kim bilir neler yaşayacak. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hiç vakit kaybetmeden geçelim efendim. Of ya. Hemen şuraya geçeyim de uyuyayım azıcık. Of neyse ya, uyumayayım bari. Biraz televizyon izleyeyim ya. En sevdiğim çizgi film başlıyor. Ana! Aşk dizisi bu. Bu geç. Aa, dizisi çok korkayım. O Survivor. bin yüz on üçüncü bölüm. Oo. Harika. Neyse. Ben de bari bugün işe gideceğim ya. Arkadaş bir de önceki bölümdeki biliyorsunuz arkadaşlar iş bulmuştum. Arkadaşlar arabama ne oldu diye soracaksınız da onu kaçırdılar. Ben de o yüzden işe gideceğim. Arkadaşlar bir de önceki bölüm bölümdeki bu yer hala duyuyor ya. Oğlum ben işe hadi. Arkadaşlar bir de bana mesaj attı az önce. Bugün iş yerleri kapalıymış. Okula gideceğim ben. Oyun istiyorum, oyun istiyorum. Of arkadaşlar ya, bu okulda bir bitmedi be. Arkadaş bir bitmedi şunla ya. Bir bakalım hoca ödev olarak ne verdi? beş sayfa, yüz sayfa kompozisyon. Bu nedir arkadaşım ya? Neyse ben biraz yemek yiyeyim. Yemek yemek. Arkadaşlar mavi cipsle kırmızı cipsi karıştırsam. Arkadaşlar bu acılıymış. Allah yanıyorum arkadaş, yanıyorum. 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 Allah kahretsin, yanıyorum. Yanıyorum. Ağzım yandı. Ya bu ne? Aa, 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 Allah. Oh. Oh, arkadaş düzeldim ya. O neydi abi? Bir dakika. Ben şimdi size arkadaşlar Furkan abimin bana öğrettiği mükemmel dövüş tekniğini göstereceğim. Hop. Cımbır. Böyle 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 böyle. Bir dakika arkadaşlar, ben çıkana kadar bekleyin. beş saat sonra.
Arkadaşlar çıktım şimdi ya. Furkan abiyi bir bulursam onu bir döveceğim valla. Ben seni yarattım zaten. Al sana. Ana. Arkadaşlar ya beni dövdü. Neyse arkadaşlar ben gideyim bari. Gel koyu çalışayım ya. Bir de arkadaşlar evimi de tanıtayım size. Tanıtmadan önce. Aa, bakın burada koyucularımız Ahmet Kasaoğlu varken burada da, da eşi Macar var. Burada ne? Burada bir ilk varmış. Sonra da burada prenses oturuyor. Vay be. Bunlar sanırım eskiden evlenmiş olan kıyarların yeri. Ana acıktım ya. Ana arkadaşlar taco, burrito, burrito taco. Hepsini karıştırıyor. Yam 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 yam. Arkadaş o ne ya? Arkadaşlar o ne? Arkadaşlar o da ne? Arkadaşlar yanıyorum. Yanıyorum. Arkadaşlar süper güçlüyüm mi oldu? Ne oluyor bana ya? Of of. Yanıyorum Allah. Yanıyorum. Arkadaşlar söndü ya bu. Neyse arkadaşlar ya eve gidelim. Bir de bakın benim evime bakın. Bir de karşı komşununkine bakın. Karşı komşum Kamurat abi zengin biri. Selamun aleyküm. Abi gelme abi. Abi. Abi benim banyodu ya. <laughs> Benim gibi sevimli bir bebeği bu yapılmaz ki ama. Of arkadaşlar ya. Yani neyse. Arkadaşlar bir de bugün gizlice okulda kalacağım. Neden bunu şimdi söyledim? Söyleyeyim mi? Çünkü bugün sürpriz olacak. Şimdi öğretmenler gidene kadar öncelikle bir şey yapacağım. Yangın alarmı. Herkes kaçsın. Herkes kaçsın. Herkes kaçtıktan sonra. Arkadaşlar şimdi sahnenin arkasında saklandım. Kimse beni bulamaz. Hihi. Başaydım, başaydım, başaydım da başaydım. Hey, orada biri mi var? Allah arkadaşlar çıkın.
Orada birini gördüm sandım Müdür Bey. Oğlum sen resmen ben şeysin ya, neyse. Senin... Neyse hadi devam edelim. Neyse hadi eve gidelim. Sana da bir çay ısmarlayayım da deliliğin geçsin. Ben ne değilim, orada cidden biri vardı. Ya he he. Arkadaşlar hihi. Ferdi abi bir şey fark etmedi bile. Bir dakika arkadaşlar, ne oluyor? Arkadaşlar bir de bizim okulda hayalet varmış diyorlar. Onun için buraya geldim. Aynen karşısına üç kere hayalet diyecekmiş. Tamam mı? Hayalet, hayalet, hayalet. Ee, bir şey olmadı. Ya yalancı çıktılar ya. Ben eve gidiyorum. Diyorum ya. Diyorum arkadaşlar ya. Ha? Niye buraya ışınlandım arkadaşlar? Bir tuhaflık mı var? Bir dakika, tahtada bir şeyler yazılıyor. Bakın arkadaşlar burada bir şey yazıyor. Fayuk. Arkadaşlar bakın burada bir şey yazıyor bir de. Aha, sen bu okuldaki bir ruhu uyandırdın. Bakın arkadaşlar burada bir şey daha yazıyor. Bir de bu videoya yüz like gelirse Furkan'la Ender Dragon'u keseriz diyorlar. Hadi arkadaşlar ya, videoya abone olun ve like atın ya. Arkadaşlar artık bir sonraki gün gün arkadaşlar okuldaki bu gizemi çözeceğiz. Daha fazlası için like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.